Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Legend Box Draw top açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında bir iki tane ikon top açılımı da yaparız. Ama önceliğimiz şu an Legend Box Draw. Buradan bize iki tane oyuncu lazım arkadaşlar. İlk oyuncumuz Steven Gerrard. Steven Gerrard istiyorum. Sonrasında Çeh bende var. Cafu'yu istiyorum arkadaşlar sadece. Önceliğimiz Cafu. Sonrasında eğer Konami vermek isterse Steven Gerrard versin, yeterli. Burada Lizarazu varmış. Gilberto Silva da varmış. İkisi de bende yok. Yine de çıkmasın sarı top efsane. Şöyle ilk topumuzu yavaştan başlayalım. Başka siyah top falan yok ihtiyacımız olan. Tamamdır, anlaştık ilk topu. Yok, efsane vermiyor. Sarı top tamam. İkinci topumuz geliyor. Anlaştık şöyle. Efsane vermedi. Hadi Konami, senden bir tane de olsa efsane bekliyorum. O da Cafu olsun ne olur. Ya hayır ya. Efsane yine vermedi. Şöyle sonraki topumuz gelsin. Efsane! İşte bu. Hadi be Cafu be. Hadi be Cafu be. Umarım tek atarız Cafu'ya. Hadi sağ ayaklı. Ama Cafu biraz esmer bir oyuncu. Bu Luis Figo. Luis Figo geldi. Elimizde yok Figo. Ama yine de ben oynatmam Figo'yu. Ne olur bir Cafu'yu ver Konami. Ne olur. Yok ya. Hadi be Konami. Daha şansımız var. Hadi. Sonuna kadar açacağım arkadaşlar. Zaten çok da bir şey yok. Ekran kastı ya. Ne oldu? Tamam. Ama efsane yok. Ekran düzeldi ama efsane yok. İyice düzelsin ekran. Efsane olsun. Her yer sarı olsun. Olmadı. Üstelik bir de gümüş veriyor ya. Sende hiç vicdan yok mu Konami be? Hadi. Yok, efsane vermiyor. Yine gümüş. Gümüş topları dayıyor Konami Bey. Siyah top bile bulamadık. O kadar. Sadece sarı efsane, o da Figo. Bu kadar arkadaşlar. Ne geliyor? Haaland mı geliyor? Oldu bizim çakma Haaland'ımız. 23 numara. Abi saçları da sarı. Gerçekten çakma Haaland geldi. Artık paramız kalmamış abi. Buradan Chelsea'den deniyoruz şansımızı. Bastık abiciğim. Yok. Buradan ikon da yok. En azından bir siyah top istiyorum senden Konami. Bende olmayan olsun. Evet, siyah top. Siyah top 6 numara. Galiba kimdi bunun adı? Brezilyalı. Ha, Thiago Silva. Thiago Silva. Hoş geldin takımımıza. Bizde yokmuş. Tamam, ileri diyelim. Diğer kadromuza geçelim abi.
Dün akşam tüm kadrolarımdan top açılımı yaptım. Sadece bu kadro kaldı. Bunu da sizlerle beraber açmak istedim. Bakalım ikon çıkartabileceğiz mi? Konami'nin iyice kafasını karıştıralım abi. Bastık şöyle. Evet, ikon geldi. İkon geldi. Hadi be Çeh be. Hadi be Petr Cech. Lütfen Petr Cech olsun. Lütfen. Ya Lampard verdi. Tamam abi, ikon ikondur. İkon ikondur. Bu da çekiliş hesabı zaten. Lampard geldi. Frank Lampard. Okey. 90 94'e kadar yükseliyor yanılmıyorsam. Ve 97 oluyor. Pardon, 95 oluyor. Sonra 97 oluyor boostlayınca. Chelsea boostlayınca. Şimdi arkadaşlar Frank Lampard'ımızı kadromuza ekleyelim abi. Dün akşam abi tüm kadrolarından top açım yapıp hiçbir şey bulamamıştım. Bir tane Frank Lampard bulmuştum. Onu da zaten ikon taktiği olarak paylaşmıştım zaten. Bir tek bu kadro kalmış. Ben de açayım dedim. Use my club. Frank Lampard defansta, defans orta sahada Pjanic oynar. Defansta dedim, özür dilerim. Burada Frank Lampard görev yapabilir. Sol tarafta. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.